ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال.
اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وشرفنا بشرافة القرآن وارحم جميع أمة محمد بحرمة القرآن العظيم. Ya Rabbel Alemin, sensin Kerim, sensin Rahim, görünür görünmez, takat getirilmez kazadan, beladan, ezadan, cefadan, yeryüzü ve gökyüzü afet ve musibetten, şerden ve şerlilerden ülkemizi, vatanımızı, milletimizi muhafaza eyle. Ya Rabbel Alemin, senin rızanı kazanmak ve ülkemiz için, din-ü devlet, vatan ve millet için canından vazgeçmiş kahramanları hayırla yad etmek, fatihalarla yad etmek için burada toplanmış bulunuyoruz. Sağ olun.